Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni analizle karşınızdayım. Hançer ve Cihan'ın bir araya gelme mutluluğu yakalama ihtimali yükseliyor. Yeni gelişmeler onları daha da birbirlerine yaklaştırıyor. Cihan Melih'le ilgili araştırmalar sonucunda cevap buldu. Cihan adamına Melih'le ilgili bilgiler toplama talimatı vermişti. Bunun sonucunda Melih'in uzaklara gitmediğini öğrendi. Cihan Melih'in Hançer'i yalnız bıraktığı için ona kızacak. Hançer Melih'le Sinem'e engel olduğunu düşündüğü için kendisini suçlu hissediyor, vicdan azabı çekiyor. Hançer Melih ve Sinem'in evlenmelerini istiyor. Onları zor durumda kalmalarını istemiyor. Hançer Sinem'in evli adamla kaçtı demelerini istemediği için Melih'le boşanma kağıtını imzaladı. Boşanma hareketleri başlatılmış oldu. Cemil Hançer'in yanına ziyaretine geldi. Cemil'den Beyza Yonca'yla çalıştığını öğrenince Hançer çok şaşırdı. Engin de Cihan'ın evi yakınındaki çöplüğünden, yani çöp kutusundan kolye bulunduğunu öğrendiğini söyledi. Yakında kolyenin Beyza'nın olduğu da ortaya çıkacak ama Beyza bu sefer de sudan kuru çıkacak. Gülsüm çöp kutunun yanında ekranlara yansıyacak ve Gülsüm böylelikle tutuklanacak, Beyza da kurtulmuş olacak.